Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün kara iksir sorunu olan e, sevgili Clash of Clans'çılar, e, şöyle bir şey anlatayım. Birkaç farklı metotlar var. dokuzuncu seviye köy binası, onuncu seviye köy binası ve on, onuncu on birinci seviye köy binası. Şimdi şöyle anlatalım. E, kara iksir sorunları tabi hani yedinci seviye köy binası olan bir arkadaşın kara iksir toplama işi daha zordur. dokuzuncu seviye köy binası bir arkadaşın köy binası kara iksir toplama arasında arada uçurum kadar farklar vardır. O açıdan her şey kademeli kademeli gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi sevgili dostlar, şu tavsiyemi kesinlikle dinlemenizi istiyorum ve videonun bu kara iksir sorunu yaşayan arkadaşlar için de size birkaç metot anlatayım. Şimdiki kara iksir sorununu mesela şöyle yapayım. Altın iksir de olabilir. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, yedinci seviye, yedinci seviye köy binasıyla yedi, sekiz, dokuzuncu seviye köy binası iki bin üç yüz kupayla iki bin üç yüz kupa, iki bin üç yüz kupa ve iki bin altı yüz kupa arası durduğu zaman da kara iksir veya altın iksir toplama sorunlarını yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, on ve on birinci seviye köy binaları on bire, ondan on bire geçiş yaptığınız zaman on birinci seviye köy binası olan diyorum, ganimet sorunları, kara iksir sorunları yaşayabilirsiniz. Sistem biraz daha oturduktan sonra onları da artık çözmeniz çok kolay olacaktır. Onların da kupa aralıkları iki bin sekiz yüz ile iki bin kupa arası kaldığı takdirde orada da, e, herhangi bir sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Şimdi kara iksir toplama odaklı olması gerekiyorsa şunu yapmamız gerekiyor. Eğer bir kara iksir odaklı bir sistemde ganimet toplamaya çalışıyorsanız kupanın hiçbir önemi yok. Kupa istediği kadar düşsün. Hiçbir problem yoktur. Dilerseniz elimdeki askerlerle çok rahat bir kara iksir toplayacağımı düşünüyorum. Ee, şimdi Klan Kalesi'nde asker var mıydı? Ki hadi varsayalım yok. Bakalım rakip arıyor diyor. Hala rakip arıyor. Lan kupayı düşürdük. altı yüz kupa düştüm. Sırf şu X I'lerini, cehennem, e, X I'lerini, gizli Tesla'ları ve havan toplarını ve iki tane gelen bomba kulesini bitirmek için de, e, şuradaki daha basit. E, buradan bu kara iksiri almak, e, kolay. Ama ben biraz daha kara iksiri bol olan bir yöntem bulmaya çalışıyorum. Şimdi burada fark ettiyseniz köy binasını da bize cömert bir şekilde kenara bırakmış. E, o cömertlikten dolayı teşekkür edelim. Ama burada demiş ki kara iksire dokunma. Bir bakalım bu devlerle bu kara iksire dokunabilecek miyim? Bir tane şuraya atalım. Bir tane tam da şu köy binasının ortasına attığım zaman da bu işlemler biraz daha kolay olacak. Hemen şuraya böyle zoomlayalım.
Hemen şöyle atalım ve ondan sonra şöyle kraliçeyi de attıktan sonra bir tane şurada bir bomba patladı ama şuraya bir iyileştirme koyalım. Büyük koruyucu kullanalım. Elimde bir tane şey var. Şurayı donduralım abi. Aslında şu kartalı da biraz daha dondurmamız gerekiyormuş. Tek yanlışlık bencillik yaptık. Onu dikkatimi çekti dostlar. Ee, yapacak bir şey yok. Ufak bencillikler olabilir. Kara iksire dokunsana be oğlum. Tamam. yüzde elliyi aldıktan sonra çıkacağım da, çıkacağım sevgili dostlar. Çünkü yok, yüzde elli alamayacak. Çünkü bir saldırı daha yapacağım için kral ve kraliçenin saati elli dakika. Bu elli dakikayı beklemek istemediğim için burada kara iksiri alabildiğim bin dört yüz kara iksiri almıştım. Bonusları görmeyelim. Belki liglerle alakalı sorun yaşadığınız için kara iksir bu kadar yüksek bir kara iksir gelmeyebilir. Hemen çıktım, köy binasını aldım. Bir de bonus geldi o açıdan. Öyle bir başarısız oldu ama şöyle bir şey daha deneyebiliriz. Kara iksiri toplamak için. Hadi bakalım. Goblinlerle ama bir dakika. Stop diyelim. Stop diyelim. Tamam. otuz tane. otuz iki fazla olur. otuz tane yapalım. Şimdi şöyle biraz daha koyalım bakalım. Tamam. Bu olabilir. Tamam. Şimdi o zaman e, bize ne lazım? İki atlama lazım olacak. E, klon büyüsüne ihtiyaç yok bu etapta. İki atlama, iki öf, iki iyileştirme, bir öfke yaptığımız zaman da bu işlem olabilir gibi geliyor. Bakalım bu şekilde de bir e, kara iksir saldırısı nasıl olacak? E, hep beraber göreceğiz ama büyük ihtimal sevgili dostlar e, kupa alma sorunu yaşa-, yaşayabilirim. Onu da söyleyeyim. Hazır olduktan sonra devam edelim sevgili dostlar. Hazır olsun diye bırakmıştım ve arkadaşlar olsun köye saldırı yapmış. yüzde altmış iki, o, yüzde altmış iki hasar vermiş. Vallahi nelerle saldırmış bu arkadaş? Valkyrie saldırısı mı yapmış? Tam anlamadım açıkçası ama Valkyrie saldırısı yapmış. Bir de inşaatçılar e, savunmada dört tanesi mi? dört tanesi de inşaat halinde olduğu için köyde bir de köy düzenlemesi yapılması gerekiyor. Bir de yukarıdan saldırı yapmış en kolay metotla. Abi her askeri denemiş ya buraya saldırı yaparken. Ee, Valkyrie saldırısı olması lazım. Oğlum nasıl bir saldırı? Dev Valkyrie, kraliçe yürüyüşü, dokuz tane Valkyrie, üç tane okçu, iki tane şey falan. Abi çok karmaşık bir şey yapmış ha. İzleyelim dilerseniz sevgili dostlar. Buna da bir bakmış oluruz. beş kupa gitmiş. Gitsin bakalım.
Sonra bunları toplamak kolay olacak. Ee, burada bir tane savunma inşaat halinde. Ee, burada inşaat halinde yok galiba. Yukarıda yok. Ha, ilk burada da bir tane inşaat halinde var. Ve fark ettiyseniz buradaki de inşaat halinde. Tamam. Yuk- yukarıdan kraliçe yürüyüş yapmış. Hemen şuraya biraz zoomlaştıralım. Şöyle kraliçe keyfi yapalım. Buradan gidebildiği kadar gitmeye çalışmış. Büyük ihtimal buradaki havan toplarını falan indirmeye çalışmış. İşlemler biraz daha kolay olsun diye. Ve sonra biraz bayağı beklemiş açıkçası. Hemen şöyle bir geçiş yapalım. Atıcıları da buradan attı. Büyük ihtimal Klan Kalesi'nde mi çıkarmış? Yok. Klan Kalesi'ndeki askerleri atmamış şu an. Atıcılar da iki tane atıcı da bayağı iş gördü burada. Çocuğun e, sabrına hayran kaldım. Ve burada da e, devlerin arkasına büyük ihtimal Klan Kalesi'ne atıcılar çıktı. Büyücülerle ve duvar kırıcılarla bakalım da o duvarı kırmış mı derken evet kırdı. Duvarın işini hallettiler. Ve devlerle ve arkasında atıcılar ve kral, kraliçe, pardon kral ve büyük koruyucu ve klan kalesinden de Valkyrie'leri çıkarıp ve bu taraflarda uğraşmışlar. E, X, Giz, e, X'yi de kraliç, kraliçeye odaklanmış ama arkada şifacılar olduğu için e, bu taraftan da aşağı doğru akmış. Çok güzel bir saldırı. Kare, e, kareyi bu şekilde şekillendirdikten sonra rahat bir şekilde yıldız alabiliyorlar. Dondurmayı da güzel kullanmış. Kraliçe hala aktif, fark ettiyseniz yukarıda hala işlem yapıyor ama bu kadar. Bundan başkası olmaz. E, ki, savunma bittikten sonra emin olun sevgili dostlar üç bin altı yüz kupaya, pardon düzeltiyorum, dört bin altı yüz kupaya çok rahat bir şekilde çıkabilirim ve ondan sonra kendi ka-, e, çabamla beş bin kupaya çıkarım. Ondan, e, hiçbir şüphe duymuyorum açıkçası. Kolay olacağını düşünüyorum. Sadece, e, bunun için sizden güzel like'lar bekliyorum. Çünkü ben Efsane Ligi başlıyorum serisini çekerken Clash of Clans'ta bir anda çöküş başladı. Hani istediğim, e, şeyi göremiyorum. İçeriğin, içeriğin manevi anlamda değer, değerini sizde göremiyorum. Bunu da like'la da atabilirsin ama eskisi yani Clash Royale biraz daha fazla izleniyor. Clash of Clans az izleniyor. Bu da gerçekten beni üzüyor. Onun altını çizmek lazım. Tamam. Elimde otuz tane dev var demiştim ve onun ardından doksan tane goblinler var. Ah, kraliçe aslında hazırdı. Bana saldırı yaptıklarından dolayı bunları mecburiyetten bir daha tekrar taşla hızlandıracağım. Ama şunun altını çizmek lazım.
elli dakika buna çok. Çünkü diğer asker sürelerini düşürdükler, düşürdükleri için ama kral, kraliçe ve büyük koruyucunun da hasarlarını düşürmediler. Keş, hasar diyorum, düzeltiyorum. Süresini biraz daha düşürseler, elliden otuza çekseler gerçekten çok güzel olacak. Umarım e, bunu da duyuyorsundur Supercell. Bak bir de asker getir, asker. Clash of Clans'a biraz asker getir ki e, Clash Royale gibi olsun. Her on beş günde bir asker gelsin buna da ya. Clash of Clans'a. Değil mi? Gelsin gelsin. İsteyelim böyle. Gelsin, güzel olur. Dostlar hazır olsun, devam edelim. Askerler hazır. Bir bakalım şimdi bu şekilde bir e, kara iksir avcısı olmak istiyorum. Bakalım bununla kara iksirleri nasıl alabilirim? Ve kupa alma problemi yaşayabilirim ama bir deneyelim. E, güzel derken iki... Tamam. Buna saldıralım dostlar. Bu da olabilir gibi geliyor bana. Hemen şu şekilde atalım. Şuraya da kaçacak. Ondan sonra büyük ihtimal balozlama içeri girecekler. Hadi aslanım. Şimdi izleyelim. Kara iksir gitti. Kralı hemen şey yap. Şuraya da bir iyileştirme atalım. Şuraya bir iyileştirme atalım. Şeye gelecek bu arada, tahminimce şeye gelecek. Ee, bir yıldız alma olasılığımız bayağı yüksek şu an itibaren. Devler bayağı çalışıyor. Ve fark ettiyseniz <laughs> direkt kara iksire odaklandık ya. Goblinlerle kara iksir bayağı iyi oldu ya. Yüzde yüksek. Vallahi tamam. Hemen çıkacağım sevgili dostlar. Çünkü bir daha saldırı yapacağım. Tabii onun videosunu çekmeyeceğim. Galiba biraz daha anla, ee, bu şekilde de kara iksir almak güzel oluyormuş. Hemen çıkalım, kraliçenin canı gitmesin. Ee, bir yıldız aldık. O iyiydi. Bonuslarla da iyiydi. Ee, üç bin kara iksir aldık. O açıdan da iyiydi. Ama hoşuma gitti bu saldırı sevgili dostlar. Siz ne diyorsunuz? iki şöyle bir daha. Bir tane de öfke derken hemen tekrar otuz dev saldırısı devam edecek. Yapsak mı daha mı? Bakalım bir daha tekrar.
Fazla oldu. Şunu hemen şöyle de ayarlayalım. Aslında bu yaptığımız saldırısı burada zaten şurada hemen e, şurada e, yapabiliyordum zaten. Direkt de e, basabilirdik. Tamam. E, başka e, ejderlerle, yani yedinci seviye köy binası için ejderlerle de yapabilirsiniz ama iksiriniz fazla olursa kara iksiri ejderlerle kasabilirsiniz. Biraz bekleme sorunu yaşarsınız. E, tabii kara iksirle golem golem kara iksir toplanmaz. Onunla yapabilirsiniz. E, balonla ters, tercih edemem. Balonla da olmaz. Ya devle, devin arkasına barbar, barbarın arkasına okçularla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ee, şöyle de olabilir. Atlama büyüsü olmayan arkadaşlar, yani yedi sekizinci seviye köy binası olan arkadaşlar da atlama büyüsü yoksa o zaman ne yapacağız? Duvar kırıcılarla e, ön duvarı kırıp onun arkasından da bir şekilde o şekilde de yapabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Umarım içerik güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki Clash of Clans'ta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.